Ondalık gösterimlerin çözümlenmesi. Üslü ifadelerde ondalık sayılarda tam sayıları tam yazdığımız zaman 58 TL olarak gösterdiğimiz vakit 75 kuruşluk bir ifade vardır. Şimdi bu normal şartlarda 58 tam 75 yaptığımız zaman bu birler basamağıydı. 5 onlar basamağıydı. 7 onda birler, 5 de yüzde birler basamağıydı. Onda birler basamağı 1 bölü 10, 5'te yüzde birler basamağı 1 bölü 100 olarak gösterildiği zaman üslü ifadeye 10 üzeri eksi 2, buraya da 10 üzeri eksi 1 olarak kullanım gösterebilirdik. Şimdi aynı şekilde burada 74 50'de kullandığım zaman 74 tam %50 olarak ifadesi gerçekleşiyor. Bunları ondalık olarak nasıl yapabiliriz? Onun tam kuvvetlerini görelim. Onun kuvvetlerinde 10 üzeri n yazdığımız zaman ne yapıyorduk? N tane 0 ekliyorduk. Eğer 10 üzeri eksi n olarak ifade etseydim, eksi benim için takla atmaydı. 1 bölü 10 üzeri n deyip buna da 1 bölü sıfırları attığım zaman ne olacaktır? Burada da n tane olması gerekiyordu. Şimdi 10 üzeri 0 dediğim zaman 0 tane 0 olacak, 1 kalır. O zaman birler basamağı oluyor. 10 üzeri 1 dediğim 10, o zaman onlar basamağı. 10 üzeri 2 dediğimiz 100, yüzler basamağı. 10 üzeri 3 dediğim 1000, binler basamağı. 10 üzeri 4 dediğim 10.000, 10 binler basamağı. Diğer tarafta 10 üzeri eksi 1 dediğimiz vakit 10 üzeri eksi 1 takla attığı zaman 1 bölü 10, 0,1. Yani onda birler. Bakın onda birler direktmen basamak haline geldi. 10 üzeri eksi 2 1 bölü 100 yüzde birler basamağı oldu. 1 bölü 1000 dediğimiz ya da binde birler basamağı 1 bölü 10.000 1 bölü 100.000 de aynı şekilde basamak değerleri karşımıza çıkartmış olacaktır. Ondalık gösterimde verilmiş sayının çözümlemesi yapılırken onun tam sayı kuvvetleri kullanarak basamak değerlerinin toplamı içinde yazılabilir. Zaten okurken şöyle düşünelim. 847 847. Bunları topladığım vakit zaten okurken aynı şey çıkıyor. 847, 800 dediğim 8 çarpı 100, 40 dediğim 4 çarpı 10, 7 çarpı dediğim 7 çarpı 1, 1 de dediğimiz 10 üzeri 0, 8 çarpı 10 üzeri 2, 4 çarpı 10 üzeri 1, 7 çarpı 10 üzeri 0. Birler basamağı ne oluyor? 10 üzeri 0 bizim için birler basamağı oluyor. Niye? Zaten bir anlamına taşıdığı için. Bu yüzden bunların toplamı da bize ne yapacaktır? Sayı verecektir. Aynı şekilde burada 73 tam %86 sayısı diyor. 7 onluk tabanda 7 çarpı 10, 3 birlik taban birler basamağında olduğu için 3 çarpı 1, 8 onda birler basamağında, 6 yüzde birler basamağında. O zaman düzenlediğimiz zaman 7 çarpı 10 üzeri 1, 3 çarpı 10 üzeri 0, 8 çarpı 10 üzeri eksi 1, 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak ifade edilir. Ve geçmiş yıllarda baktığım zaman 10 dediğimiz onlar basamağı, 1 dediğim birler basamağı, 10 üzeri eksi 1 onda birler, 10 üzeri eksi 2 dediğimizde yüzde birler basamağı olarak karşımıza gelecektir. Bunu daha rahat da şöyle yapabiliyorum. Ben basit bir şekilde 73,86 sayısını üstüne tepesine 0, birler basamağına 0 ya da şöyle diyeyim 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, geriye doğru gittiğim zaman 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 yazıyorum. Yapacağım işlem virgülün üstünde 10 üzeri 0 yazmak. Başka bir numarası yok. Ondan sonra da bunları çarpmak kalır bana. Başka da bir şey de kalmaz. 10 üzeri 0 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Aynı ifade karşıma çıkacak mı? Kesinlikle çıkacaktır. Burada verilen sayıların tepelerine virgülden başlayıp 10 üzeri 0 sola doğru artı 1 artı 2 artı 3 sağa doğru da eksi 1 eksi 2 eksi 3 diye gittiğimiz zaman çok daha basit işlem elde edebiliriz. 5 çarpı 10 üzeri 2, 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri 0, 6 çarpı 10 üzeri eksi 1, 7 çarpı 10 üzeri eksi 2. Benim yaptığım taktikte yapsak 5, 10 üzeri 2 var, 10 üzeri 1 var, 10 üzeri 0 var, 10 üzeri eksi 1 var, 10 üzeri eksi 2 var. 10 üzeri 2'de 5 var, 10 üzeri 1'de 3 var, 10 üzeri 0'da 2 var. 10 üzeri 0 kritik olan yer olduğu için virgülü koyuyorum. 10 üzeri eksi 1'de 6, 10 üzeri eksi 2'de 7 oldu. Ne oldu o zaman? 532 tam %67 olarak karşıma çıkabilir. Ya da tek tek buradaki gibi düzenleyip ifadeyi de karşılaştırabilir miyiz? Kesinlikle yapabiliriz.
65,32 10 üzeri 0'ı nereden başladığını gördükten sonra kademe çok rahat ilerleyebiliyor. Yani buradaki ifadenin hepsini tek tek yazmama gerek yok. 10 üzeri 0 5 ise 10 üzeri 1 6 olacak. 6 çarpı 10 üzeri 1, 5 çarpı 10 üzeri 0, 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazılabilir. 9 0. kuvvette başlangıç her zaman 0. O zaman ne oldu? 9,658 ifadesini 9 çarpı 10 üzeri 0, 6 çarpı 10 üzeri eksi 1, 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde nedir? İfadeyi yapabiliyorum. Buraya baktığımda 509,3 0 var. 0'ı yazma gereksinimim yok. 0 burada gelecek. 1 gelir, 2 gelir. Geride eksi 1 gelir. 10 üzeri eksi 2 ile çarpmam lazım 5'i. 0 10 üzeri 1 ile çarpmam gerekiyor. Zaten yutan eleman, o yüzden bir anlamı yok. 9 10 üzeri 0 ile 3 de 10 üzeri eksi 1 ile çarpılır. İfadeyi bitirmiş oluruz. 0 9 iken burada 1, 2, 10 üzeri 3 olması gerekiyor 6'nın. Burayı yakaladıktan sonra zaten bitiyor. 6 çarpı 10 üzeri 3. Sıfırları yazmama gerek yok. 9 çarpı 10 üzeri 0 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 1. 9. kuvvet 0 olduğuna göre sağ tarafa göre eksi 1 yapılacaktır. Aynı şekilde 0,783 yaptığım zaman 0 yazmama gerek yok. Eksi 1, eksi 2 diye gideceği için eksi 1, eksi 2, eksi 3 onun kuvvetleri yazılması gerekiyor. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1, 8 çarpı 10 üzeri eksi 2, 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak da hareket etmiş olmamız gerekiyor. 2,33 gösteriminde 1 tam burada, 1 tam burada, 100 parçadan 33 tane almışım. %33'lükte burada karşıma çıktı. Şimdi bunu topladığım zaman 1 1 daha 2 edecek. 2 artı 33 bölü 100, yani burası 0,33 oluyor. Toparladığım zaman 2,33 olarak karşıma çıkacak. Bunun açılımını yapmak istediğimiz zaman 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 2 olarak karşımıza cevabımızı bulabiliriz.
Aşağıda verilen ondalık ifadelerin onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim. Her zaman virgülün yanındaki sayı ne yapacaktır? 10 üzeri 0 yani birlik basamaktır. Burada o zaman ne oldu? 7 çarpı 10 üzeri 0 artı 0 olduğu için herhangi bir şey yazmam ama basamağı devam ettirmem lazım. Bu 0 iken burası eksi 1 olacakken ne olacaktır? Eksi 1 eksi 2'ye gelecek. 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak gelecek. 0, 1, 2, 3 yani binler. 1 çarpı 10 üzeri 3 artı 7 çarpı 10 üzeri 2 artı 0, 0 yazmama gerek yok. Yani 10 üzeri 1 ve 10 üzeri 0 yazmama gerek yok. Eksi 1'e geçiyorum direkt. 1 çarpı 10 üzeri eksi 1. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. 0'da bir şey yok. Eksi 1'de bir şey yok. Eksi 2'de bir şey yok. Sadece ne var? Eksi 3'te var. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. 2 çarpı 10 üzeri 0 artı eksi 1'de bir şey yok. Eksi 2'de bir şey yok. Eksi 3'te bir şey yok. Bu eksi 1, eksi 2, eksi 3 dediğim 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3'tür arkadaşlar. Direkt ben işte 10 üzeri eksi 1 demek yerine eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diyorum. O zaman ne oluyor? 5 çarpı 10 üzeri eksi 4, eksi 4 dediğimiz 10'un kuvveti olan konuştuğumuz ifade. Bakıyorum. Birler, onlar. Onlar dediğim birinci basamak. 10 üzeri 1. 9 çarpı 10 üzeri 0. Eksi 1 yok. Yani 10 üzeri eksi 1 yok. 10 üzeri eksi 2 yok. 10 üzeri eksi 3 yok. 10 üzeri eksi 4 var. O zaman 10 üzeri eksi 4 2 ile çarpım olarak bitiyor. 0, 1, 2, 3 çarpı 10 üzeri artı 2, 5 çarpı 10 üzeri 1 artı 3 çarpı 10 üzeri 3 artı eksi 1'de de var. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 10 üzeri eksi 2'de bir şey yok. Eksi 3'te var. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak da karşımıza gelir. 6 sıfırıncı kuvvette yani 10 üzeri 0 birler basamağında. O zaman 6 çarpı 10 üzeri 0 artı eksi 1 eksi 2 bir şey yok. Binlik kuvvet yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 olmalı. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olmalı. Buraya geldiğimizde 9 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 çarpı 10 üzeri 0 Artı 0 olduğu için yutan elemanı yazmıyorum. Eksi 1'i. Eksi 1 eksi 2 olması gerektiği için 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri 1 9'u, 10 üzeri 0 8'i, 10 üzeri eksi 2 de 1'i geliyor. 0 olan ifadelere herhangi bir sayı yazmam gerek yoktur. Çözümleme olarak istiyor şimdi. Diyor ki aşağıdaki ifadelerin ondalık ifadenin yanlarına yazınız. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1, 9 çarpı 10 üzeri eksi 2, 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 dediği zaman 10 üzeri eksi 1'i 0,6, 10 üzeri eksi 2 0,09, 10 üzeri eksi 4 0,004 diye beraber topladığımız zaman karşıma 0,10 binde 6904 şeklinde bir ifade çıkacaktır. Burada kuvvetlere göre hareket edebilirim. Nedir? Eksi birinci kuvvet. O zaman sıfırda bir şey yok. 0 yazdım. Eksi 1 var. Eksi 2'de 4 var. İkinci sıra. Eksi 3'te bir şey yok. 0 var. Yazsam da yazmasam da fark etmiyor. 0 ne yapıyorum? Buraya koyuyorum. Üçüncü kuvvet yani birinci kuvvette olacak. 7. 2'de bir şey yok. 1'de bir şey yok. 0'da var. O zaman 2 tane 0 koyuyorum. 3, 2, 1. Yani onun 3. kuvveti, onun 2. kuvveti, onun 1. kuvveti ve onun 0. kuvveti 5 olan yazılıyor. Virgül. Onun eksi 1. kuvveti yok. O zaman 0 yazarım. Onun eksi 2. kuvveti var. 3 yazarız. Olur biter. 2 çarpı 100 yani yüzler basamağı. 200 yazmam lazım. Onlar basamağında 5 var. Birler basamağında bir şey yok. 0. Onda birler basamağında bir şey yok. Yine 0. Yüzde birler basamağında var. 5 olarak karşımıza gelecektir. 1 çarpı 10 üzeri 1. Ne oldu? Birinci yazdık. 0 olmadığı için 10 üzeri 0, 0 yazarım. Eksi 3'e kadar bir şey yok. O zaman eksi 2 ve eksi 1 yani 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2 0'mış. 0 olduğu için de ne yapmamız lazım? Yutan eleman olduğu için direkt ben 0 0 yazıyorum. Ondan sonra 3 ifadesini yerleştiriyoruz. 8 çarpı 10 üzeri 0. Yani direkt ben 8 virgül olması lazım. Eksi 1 hemen akabinden geliyor. 5 yazmam gerekiyor. 10 üzeri 2 yani yüzler basamağında 200. 10 üzeri 1 3. 10 üzeri 1'de bir şey yok. O zaman ne yapmam lazım? 0 yazmam gerekiyor.
Pardon, 10 üzeri 0, 9, 9 yazdım. Burada var pardon. 10 üzeri eksi 1'de yok. 0. 10 üzeri eksi yok, 2 yok. 0. 10 üzeri eksi 3'te 7 var. Ne oldu? 239 tam binde 7 şeklinde ifade çıktı. 5 çarpı 10 üzeri 3. 5000 nereden burada? 10 üzeri 2 yok. 0. 10 üzeri 1. 1 var. 1 yazdım. 10 üzeri 0 yok. 0 yazarız. 10 üzeri eksi 1 var. 5 yazarız. Ama eksiye geçerken her zaman virgül atmam gerekiyor. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Eksi 3 de burada ne oldu? Eksi 2 yok. Eksi 2 yoksa bir tane 0. Sonra eksi 3'teki ifadeyi yani 1'i aldığımız zaman ifademizin sonucu karşımıza çıkmış oluyor. Hidrojen atomun kütlesi 1 tam 1, 2, 3, 4, 5, 10 binde 794 gram bölüm olmuş. Onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz şeklinde bir durum oluyor. Şimdi ne yapıyorum? 1 dediğim zaten 10 üzeri 0 kuvveti. 1 çarpı 10 üzeri 0 artı eksi 1 eksi 2 diye gittiğim zaman hiçbir şey olmayacak. Çünkü 0 var. 794 dediğim eksi 3'ten başlayacak. O zaman 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 9 çarpı eksi 4 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bakın birler basamağında 1 var. 10 üzeri 0 yazdım. Eksi 1'de yok. Eksi 2'de yok. Nerede başlayacağım? Eksi 3'te. 10 üzeri eksi 3. Üstteki yazıdan 10'un kuvveti. Sonra ne oldu? Eksi 4 var 9'dan. 4 var eksi 5'ten. Çözümü ne oldu? Gidiyor. 2'nin kuvvetleri bilişim teknolojisinde nerede kullanılmaktadır? Genelde kodlama, şifreleme gibi ifadelerde her zaman 2'nin kuvvetleri olan ifade kullanılır. Hatta ikilik taban dediğimiz bir sistem vardır. O ikilik tabanda da 1 ve 0 kullanılır. İkilik taban olduğu için özel bir durumdur onlar. Çünkü bilgisayar kodu 1 ve 0 ile yazılır. Yani 2 moduna asla ve asla geçmez. Bilgisayar kodlamaları tamamen 0 ve 1 anlamında hareket eder.
Çok büyük ve çok küçük sayılar. 1938 yılında Amerika'da yaşayan 9 yaşındaki Milton Sirotta adındaki çocuk 100 sıfırlık bir sayıyı Googol olarak adlandırmıştır. Matematikçi olan dayısı Edward Kasner bu sayıyı Matematik ve Hayal Gücü adlı kitabında kullanmıştır. Bu bilgiler ışığında 815 Googol sayısının onun kuvvetlerinden yararlanarak nasıl gösterildiğini düşünelim ve açıklayalım. Şimdi 100 tane sıfırlık bir sayı diyor. 100 tane sıfırlık bir sayı demek 10 tane üstünde 100 olması demektir. Çünkü 10'un üstünde kaç sayı varsa o kadar sıfır vardı. Bu kimdir? Bir tane Googol sayısıdır. Ama adam ne diyor? 815 olarak istiyor. O zaman 815 çarpı 10 üzeri 100 olarak karşımıza gelmesi gerekiyor. 815 yanında ne oldu? 10 üzeri 100 de çarpılınca 100 tane sıfırlı ifade olarak karşımıza gelmiş bulunuyor. Mars ile Güneş arasındaki uzunluk 227 milyon 900 bin kilometredir. Bu uzaklığı onun kuvvetleri şeklinde ifade edersem, öncelikle 5 tane sıfırım var. 2279 10 üzeri 5 diye yazabilirim. Ya da bir virgül geriye giderek hareket edersem ne olacaktır? 10 üzeri 6. 2 virgül geriye giderek hareket edecek olsam 10 üzeri 7. Bir tane daha kaydırsam 2,279. Kaç tane basamak var? 5, 6, 7, 8 tane basamak kaydırmışım. O zaman 10 üzeri 8 olarak da yazabilirim. Bu benim basamak kaydırdığıma göre ne yapacaktır? Değişecektir. Sola ve sağa kaydırdığım sürece virgülün artış ve azalış yönü değişim gösterecektir. Virgül sola gider, üst taraf artar. Virgül sağa gider, sağ taraf azalır. Bu yüzden dikkat edilmesi gereken ifadedir. Bakın 5 tane saydık. Ne oldu? 10 üzeri 5 oldu. 6 tane saydık. 10 üzeri 6 oldu. 7 tane saydık. 10 üzeri 7 oldu. Burada 2 tam dediğim zaman 8 tane saydığım için 2 tam 279 çarpı 10 üzeri 8 olarak karşımıza geliyor.
Çok büyük ve çok küçük sayılar onun farklı tam sayı kuvvetli olarak yazılır. Ondalık gösteriminin yazılış şekline göre onun kuvvetlerini belirtir. Misal 370 milyon 0,37 çarpı 10 üzeri x. Hemen 0,37'yi şuraya kadar saymam gerekiyor. Kaç tane saymam gerekiyor? Onu hesaplamam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane ifade oldu. Tekrar sayıyoruz. 3, 6, 7, 8. Şuraya geleceği için 9. 9 tane virgül koyarsam sola doğru 0,37 olacak. Ne tarafa doğru gittim? Sol tarafa gittim. Sol dediğimiz artı olur. 10 üzeri 9 olarak kaydı. Sol tarafa üs artacaktır. Sağ tarafa üs azalacaktır. Eğer sağa gönderseydim azalacaktı. Bak 0,37 10 çarpı 9. Ben bunu 3,7 yapsam 10,8 olur. 37 virgül yapsam 10 üzeri 7 olur. 3000 ya da 370 yapsam 10 üzeri 6 olarak da karşıma gelebilir. 0,00019. Bu sefer sola gidiyor. Sol yerine sağ tarafa gidecek. O zaman ne oldu burada 0,00 saydığımda x'i bulmam gerekirse 19 sayısının tam kurtulması için buraya kadar geldik. 19 çarpı. Şimdi basamağı düzgün saymam gerekiyor. 9 mu 10 mu 11 mi? Çocuğun çıktığı sayı kadar ifade, yani basamak sayısı kadar ifade gerekiyor. Bakıyorum 19'a kadar, yani buraya kadar. 3, 6, 9, 10. 10 tane basamak sağa doğru gitmiş. Sağa doğru gitmişse azalma olacak. O zaman ne oldu? 19 çarpı 10 üzeri 10 oldu. Eğer bunu bir tane daha kaydırsaydı 1,9 10 üzeri eksi 11 olması gerekiyordu. Bu gösterime bilimsel gösterim deriz. Az sonra göreceğimiz mevzuda. Sıra bizde. 200.000 sayıyorum 2 çarpanlı. 3, 6, 7, 8 tane var. O zaman hop 8'i yazıyoruz. 4,7 bir tane daha 0 olduğunu düşünelim.
4,7'yi aldım. Ne kaldı? 3, 6, 9, 10'la beraber ne oldu o zaman? 4,7 çarpı 10 üzeri eksi 11 oldu. 3200 çarpı 10 üzeri eksi 5 0,32. Yani şuraya gelecek. 1, 2, 3, 4 basamak götüreceğim. O zaman ne oldu burada? 4 basamak alırken 10 üzeri eksi 4 oldu. 10 üzeri eksi 5 de vardı. 10 üzeri eksi 9 olarak birleştirebilir. Basamakları düzgün sayıyorum. Nereye kadar? 0,256 yani şurada olması gerekiyor. Sayarsak kaç tane olacaktır? 3, 6, 7 tane oldu gibi. Tekrar edelim. 3, 6, 7, 8, 9 oluyor sıfırla beraber. Ne yapıyorum o zaman? 0,256'yı aldığım için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane geliyor. Sağ tarafa gittiği zaman eksi 7 yazıyorum. Yine 67'ye geliyor. 0 noktasına 1, 2, 3, 4, 5 tane olması gerekiyor. 13'ten eksi 5 çıkartsak 8 olarak karşımıza cevap geliyor. 10 üzeri 6 824 0,84 yapmış. Yani 1, 2, 3 tane basamak kaydırmış. 3 tane basamak kaydırdıysam o zaman ne yapacağım? Elimde de ne var? Eksi 6 var. O zaman bu 6'ya da 3 tane de koyduğumuz zaman ne olacaktır? 9 olacaktır. O zaman ne oldu? 0,824 çarpı 10 üzeri 9 olarak karşımıza gelen bir ifade oluyor.